Arkadaşlar, Roma'da pizza tadına bakıyoruz. Roman mutfağında genelde Asya ve Afrikalı kökenli aşçıların olması turizmin belki de ihtiyacından kaynaklanmış. Daha çok İtalyan asıllı aşçıların fazla olmadığını görüyoruz. Pizzanın bizdeki pideden ve lahmacundan biraz daha kalın, pidenin biraz daha kalınlığında olduğunu görüyoruz. Hamurunda daha çok yağ kullanılmış. Orijinal pizza biliyorsunuz Napoli'de gelme. Roma'daki biraz daha ekmeği biraz daha kepekli sanki. Ancak e, e, hali, haliyle bir görsel şölen Roma arkeolojik olarak. Ancak mutfak olarak şu ana kadar gördüğüm tu- yüksek turizm ihtiyacını karşılamak için kaliteden biraz daha ödün vermiş, restoranlarıyla biraz daha yoğun olduğunu görüyorum. Ama keyifli bir zaman geçirmek için her zaman insanın karnını doyuracağı, yemek yiyebileceği alanlar fazlasıyla mevcut diyorum. Ve ben gördüğünüz gibi zaten keyfine baktım, tadına bakmışken bundan sonrası hakkında da herkese yani keyifli geçireceğiniz zaman alabilirim. It's okay, thanks.